Herkese iyi akşamlar.
Şarkıcı Linet kulisinden imdat çağrısı yaptı.
Çok zor bir durumda sizlere sesleniyorum.
Bu akşam İstanbul'da bir mekanda sahne alacak olan Linet, ağır protestolar nedeniyle kulisine sığınarak gözyaşları içinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'a seslenerek "Can güvenliğim yok" sözleriyle yardım istedi.
Şu an kulisteyim ve hazırlık içerisindeyim. Belki duyuyorsunuzdur, dışarıda protesto ediliyorum. Sizden rica ediyorum.
Şarkıcı Linet'in Maslak'ta sahne aldığı mekanın önünde slogan atan topluluk eylemlerini sürdürürken, emniyet güçleri güvenlik önlemlerini takviye ekiplerle sıklaştırdı. İsrail karşıtı protestoların hedefi olan ve kendisini kulisine kapatarak yardım çağrısında bulunan Linet, gecenin finalinde mekanı arka kapıdan terk etti.
Herkese iyi akşamlar. Çok zor bir durumda sizlere sesleniyorum. Şu an kulisteyim ve hazırlık içerisindeyim. Belki duyuyorsunuzdur, dışarıda protesto ediliyorum. Çok üzgünüm ve can güvenliğim yok. Sizden rica ediyorum, lütfen bana sahip çıkın. Ben bir Türk vatandaşıyım, bir sanatçıyım ve bugüne kadar sadece sesimle var oldum. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Emine Erdoğan hanımefendi, lütfen bana destek olun. Lütfen artık bu zulüm bitsin rica ediyorum. Ve Türkiye'ye sesleniyorum burada. Beni bütün sevenlere ve bütün tanıyanlara. Bugüne kadar ben sadece sesimle var oldum ve bugünden sonra öyle olacak. Lütfen size rica ediyorum, beni yalnız bırakmayın. Bu davada beni yalnız bırakmayın.
Linet Türkiye'den defol. Katil Linet Türkiye'den defol. İstanbul'dan Gazze'ye direnişe bin selam. İstanbul'dan Gazze'ye direnişe bin selam. Ülkemde Siyonist istemiyorum. Polis saatlerdir bizi oyalıyor. Güya gazino sahipleriyle müzakere ettiklerini ve Linet'e konser yaptırmayacaklarını söylediler. Söz verdiler ama polis sayısı gördüğünüz gibi yüzleri aşmış durumda. Linet'i korumak için ellerinden geleni yapıyorlar. Siyonist bir şarkıcıyı korumak bu ülkenin ana görevlerinden biri.